İznik'te kaçak kazı yapan defineciler köy muhtarına yakalandılar. Muhtarın görüntülerini kaydettiğini fark edince de kazı malzemelerini ve dedektörü gizleme telaşına düşen defineciler kurtulabilmek için tehdit bile ettiler. Ama muhtar geri adım atmayınca da gözaltına alındılar.
Şahısların biri yukarıda. İniyorlar şu an. Kimsiniz? Bizi buraya çıkarttırdınız mı?
Bağırsaydınız inerdik bari.
Buraları muşla kırmışlar. Şu karşı kayayı. Bunu. Şunu kırmışlar.
Kaçak define ararken köy muhtarına yakalandılar. Hemen her şeyi inkar edip tehditler yağdırarak kurtulmaya çalıştılar.
Görüşürüz derim, bir çay içeriz senden.
Tehdit mi ediyorsun? Tehdit ediyorsun. Elinizde çekiçlerle gidiyorsunuz.
Aa lan kendi kendine tehdit edip diye kendine. Ne yapıyorsun şu an?
Tehdit etti bu arkadaş da beni.
Ne Çek o videoyu.
Görüşürüz diye benim fotoğrafımı da çekti.
Yalan konuşma.
Bu görüntüler İznik'teki İkiz Kayalar'da kaydedildi. Göllüce Köyü muhtarı Hüseyin Kutlu kaçak kazı yapıldığını fark edince hemen telefonun kamerasını açıp yanlarına gitti.
Çektim.
Madem muhtarsın yalan konuş.
Telefonunda fotoğraf var. Silmeden o telefon fotoğraflarını aldıracağım.
Sen niye benim fotoğrafımı çekiyorsun?
Ben çekiyorum, video çekiyorum diyorum.
Sen kimsin benim fotoğrafımı çekiyorsun?
Muhtarım ben, köyün mülk amiriyim.
Bana ne senin muhtarlığından?
Suçüstü yakalanan 5 defineci utanmadan sıkılmadan bir de muhtarı tehdit etti. Muhtar jandarma ekiplerine haber verdiğini söyleyince de şüphelilerden ikisi hızla olay yerinden kaçtı.
Tamam, kaçak kazı yaparken yakalanan şahıslar.
Kimse kazı mazı yapmıyor burada, kendinden uydurma.
Hadi. Komutanım ben videoları atıyorum size.
Uydurma.
Geriye kalan 3 kişi olay yerine gelen jandarma tarafından gözaltına alındı. Kaçan 2 definecinin yakalanması için de çalışma başlatıldı.
Jandarma da olay yerine geldi.
Hayırdır, ne yapıyorsunuz burada?